Size yapılan her türlü eziyet zorbalıktır. Zorbalık herkesin başına her yaşta gelebilir. Fiziksel zorbalık, vurma, tekme atma, yumruk gibi davranışları, sözel zorbalık, alay etme, iftira gibi davranışları, duygusal zorbalık, oyunlara almama, dedikodu, lakap takma gibi davranışları, siber zorbalık ise internet yoluyla yapılan zararlı davranışları içerir. Mesaj atma, görüntü paylaşma gibi. Sizler zorbalığın okullarda hiçbir zaman kabul edilmez olduğunu anlamalı ve kesinlikle zorbalığa maruz kaldığınızda veya şahit olduğunuzda yardım istemelisiniz. Zorbayı ele vermek ispiyonculuk değil, bildirmektir. Peki zorbalık davranışına şahit oldunuz, ne yapmalısınız? Öncelikle arkadaşlarınızla birlikte zorbalık yapan kişiyi nazikçe uyarın ve karşıdaki kişiyi incitebileceğini söyleyin. Öğretmenlerinizden yardım isteyin. Tezahürat veya alkış yapmayın, unutmayın. Bir gün siz de zorbalık davranışına maruz kalabilirsiniz. Zorbalık davranışına maruz kaldığınızda ise şunu hiçbir zaman unutmayın. Bu sizin hatanızdan dolayı başınıza gelmedi ve sadece sizin başınıza gelmiyor. Yardım istemekten asla çekinmeyin. Eğer sözlü tacize maruz kalıyorsanız kafanızı çevirin, cevap vermeyin ve oradan uzaklaşın. Öğretmenlerinizden yardım isteyin. Zorbaların grup olarak dolaştığı yerlerden uzak durun. Okullarda zorbalığı değil, arkadaşlığı seçin. Hoşça kalın.